Herkese merhaba. Sizlere yine Kryon'un D N A'nın on iki tabakasından içsel çocukla ilgili bir bölüm okuyacağım. yüz kırk dördüncü sayfa. Sevinci ne kadar önemsesek azdır. Çünkü o depresyonun ve ıstırabın karanlığından bir çıkış yolu arayan insan için denge zamkıdır. Bir sevinç anı, kahkahanın ışığını görmeyi umarsızca isteyen bir insan için aylarca süren belirsizliği ve kederi silebilir. Sevinç, onu arayan, talep eden ve dolu dolu kullanan çocukların temel besinidir. Çocukların doğal hali kahkahalarla gülmektir ve onu ezen her şey uygunsuzdur. İçsel çocuk enerjisinin tüm insanlara ait olan ama insanların eninde sonunda ondan vazgeçtikleri bir şey olduğunu daha önce birçok kez söylemiştim. Birçok kişi bu enerjiyi ortaya çıkarmalarını söylediğim için beni eleştirmiş, iyi bir çocukluk geçirmediklerini ve içsel çocuk enerjisini aktif bir biçimde hatırlamaya çalışmalarının o korkunç deneyimleri yeniden yaşamları demek olduk, olduğunu söylemişti. Bunu söyleyenler kendi çocukluk sorunlarına o kadar çok saplanmışlardır ki anlatılmak istenen şeyi tümüyle kaçırırlar. Onlar bunun ışığını görmek yerine onu kendi sorunlarına geri götürürler ve onların bu yorumları yaşamlarında kendini ele verir. Çünkü onların tüm varlığı bir çocukken oldukları kurbanın çevresinde dönmeye devam eder. Bunları şimdiki yaşamlarından koparıp atmayı ve yaşamlarını şimdi de sevinç verici olarak bildikleri şeyin çevresinde inşa etmeyi öğrenmiş olanlara ne mutlu. İçsel çocuk ille de sizin tarihiniz değildir. O genel olarak insanlığın tarihidir. Eğer siz harika bir çocukluk geçirdiyseniz o zaman hiçbir soruna sahip olmamanın, sadece ne kadar uzun süre oynayabileceğinizi merak etmenin nasıl bir şey olduğunu hatırlamak için kendi çocukluğunuzu kullanın.
Hiçbir para ya da ilişki sorununun olmamasının, aile için endişelenmemenin ve herhangi bir nedenden ötürü günlerce üzülmemenin, çünkü daima sevilmenin nasıl bir şey olduğunu hatırlamak için o çocukluğu kullanın. Kryon, bu kitabı okuyanların yaşamlarından hiç habersiz değildir. Bazılarınızın böyle mutlu bir çocukluk geçirmediğinizi biliyoruz. Öyleyse sizden o çocukluğa geri dönmenizi istemediğimiz aşikar değil mi? Buradaki fikir belli hayal, belki hayalinizde ya da siz uyurken oyun oynamış olan içsel çocuğu aramaktadır. Bu genel olarak çocuksu tutumu, sevinci, oyunu ve huzuru temsil eder. Ona sahip olmamış olabilirsiniz ama yine de onu bilirsiniz. Onu o kadar çok istemişsinizdir ki onu elde edememiş olmanız olgusu sizi yaralamıştır. Böylece şimdi sizden onu sanki geçmişte yaşamışsınız gibi yaratmanızı istiyorum. Bu sizin şimdi de gevşeyip rahatlamanıza yardım etmekle kalmaz, ayrıca Akaşa'yı iyileştirmeye ve görünüşte mutlu bir çocukluğu elinizden almış olanları bağışlamanıza yardımcı olur. Gerçek bir içsel çocuk deneyimi katılaşmış bir kalbi eritir ve içinde hiçbir karanlığın ve nefretin var olamayacağı bir ışık yaratır. Kryon senin kim olduğunu çok iyi biliyor sevgili insan. Hangi çocukluğu istiyorsan onu yarat ve sonra oraya gidip hiçbir endişe ve dram içermeyen o yerde kahkahalarla ve kıkırdamalarla yuvarlan. Bunu yaparken kalbinin ve yaşamının hafiflediğini hisset. Çünkü unutma ki bulutların üzerinde çocuğun bulunduğu yerde ve senin yaratıcı ile birlikte binlerce yıldır yaptığın gibi coşkuyla oynamakta özgür olduğun yerde daima güneş ışığı vardır. Bu üstadlığın yanındaki varoluş halidir. Çünkü eğer dünyanın üstadlarının yaşamlarını analiz edecek olsaydınız, onların hepsi çocuk gibi görünürdü. Bunun nedeni onların üçüncü tabakalarının azami derecede çalışıyor olmasıydı. Onlar biyolojik yapılarının tüm potansiyelini aktifleştirmiş olan yükselmiş üstadlardı.
Onlar doğa ile birdiler ve doğa bunu görmüş ve onların koydukları kurallara itaat etmişti. Onların bazıları öldürülmeye götürülürken bile şarkılar söylediler ve gülümsediler. Bazıları onların deli olduklarını söyleyebilirlerdi. Ama o hal içinde bulunmuş olanlar onun ne olduğunu iyi bilirler. Çünkü o hal içinde insanın gerçekten görebileceği tüm şey kuantum görüştür. Tanrı'nın sevgisi böyledir. Çünkü o huzurun bulunmaması gereken yerde huzur ve üç B dünyası onların yok edilmeleri gerektiğini söylediğinde teselli sağlar. Beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. İçsel çocuğunuzla birlikte olduğunuz harika, neşeli bir ömür diliyorum. Hoşça kalın.